Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere çay saatleriniz için tavada çok kolay bir tarif hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle bir yumurtamı büyükçe bir kaseye kırıyorum. Üzerinden yarım su bardağı şeker ekliyorum. Ve şekerle yumurtayı iyice bir karıştırıyorum. Hem kolay hem de çok lezzetli arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra da yorum yazıp beğeni bırakırsanız çok memnun olurum. Şöyle birazcık fazla çırpalım. Yumurta biraz köpürsün. Bu kadar yeterli. Üzerinden yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyelim. 1 su bardağı irmik ekleyelim. 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin ekliyorum. Öncelikle bu malzemelerimi iyice bir karıştırıyorum. Yanıma 1 çay bardağı un aldım. Yarısını ekliyorum. Diğer kalanını da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Şöyle de kıvamını göstereyim. Kıvamı çok güzel oldu. Şimdi kenara alıyorum. Tavamı margarinle çok güzel yağladım arkadaşlar. Margarini gördüğünüz gibi bolca sürdüm. Şimdi hazırladığım karışımımı tavaya alıyorum. Tavayı şöyle bir sallayalım. Her tarafı eşit olsun. Şimdi pişirmeye geçelim. Ocağımı yaktım arkadaşlar. Orta gözünde pişireceğim. Şöyle kısığa alıyorum. Kesinlikle kısık ateşte pişirelim. İçi çok güzel pişsin. Şimdi tavama bir kapak kapatıyorum. Altı nar gibi kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tamamen pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam kendini çekene kadar pişirdim. Şimdi tavama uygun bir tane servis tabağı kapatıp ters çeviriyorum. Şöyle de göstereyim. Tavamıza tekrardan şöyle bir tatlı kaşığı da yağ alıyorum. Yağın erimesini bekleyelim. Şöyle tavamıza tekrardan yerleştirelim. Diğer tarafında nar gibi kızarana kadar pişirelim. Tekrardan kapağını kapatmamıza gerek yok. Diğer tarafı da nar gibi kızardı arkadaşlar. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Servis tabağına alıyorum. Evet arkadaşlar, tavadan aldım. 5 dakika dinlendirdim. 5 dakikanın sonunda şöyle çilek reçeli süreceğim. Evinizde hangi reçeli varsa kullanabilirsiniz. Şöyle üzerine bolca sürelim. Şimdi de üzerine ceviz serpiştiriyorum. Fındık, fıstık, badem, ceviz, hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi. Hepsi de çok yakışıyor arkadaşlar. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi şuradan bir dilim alıp servis edeceğim. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık oldu. Çay saatleriniz için çok kolay. Hemencik hazırlayıp servis edebileceğiniz bir tarif.
Evet arkadaşlar, sizler için de bugün de bir lezzetine bakacağım. Evet arkadaşlar, gerçekten lezzeti nefis olmuş. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.